Almanya'da Giessen'deyiz, Frankfurt'tayız. Irmaklarda kanoculuk böyle yaygın bir gençlik aktivitesi. İnsanlara imkan verirseniz güzel şeylerle ilgileniyorlar, spor yapıyorlar. Bakın ırmaklarda kazların, yaban kazlarının, ördeklerin ve diğer minimum canlıların içerisinde biraz aşağıda kuğular var, leylekler var. Bunların içerisinde şöyle güzel yeşil doğa içerisinde kanoculuk, sandalcılık, artık aklınıza ne gelirse yapıyorlar. Bu insanlar güzel şeyler düşünürler. Bence istenilen de budur yani. Bu olmalıdır. Ülkemizde de böyle güzellikler yaygınlaşıyor günden güne. Bununla gurur duyuyoruz. Böyle işte bakın. Buradan alınacak çok büyük dersler var.